Burada önemli bir başlıkla bir aradayız. Çünkü her şey kaybedildiğinde e, değeri anlaşılıyor. E, ve biz birçok değeri kaybederken iklimi e, kaybettiğimizde artık geriye dönüşü sağlayamayacağımız noktaya gelebiliriz. Ve maalesef bunu e, bir kesimin, bir birimin, bir ilin, bir e, ülkenin tek başına e, yapması da yetmiyor. Dolayısıyla tüm e, dünyada topyekün bir davranış e, geliştirmek gerekiyor. Altı tane ilkemiz vardı ilk göreve geldiğimizde. Bu ilkelerin bir tanesi de ekoloji. Altıncı başlığımız ekolojiydi ve biz bu ekoloji başlığının altını doldurma konusunda e, ciddi, samimi çalışmalar yaptık. Birçoğu e, Türkiye'de ilk diyebileceğim çalışmalar da bazıları özgün çalışmadır ve Türkiye'de bu uygulamaları yapan başka bir kuruluş henüz yoktur. Ee, tabii ki Yenişehir'de bu örnekleri ortaya çıkarırken az önce ifade ettiğim gibi sadece Yenişehir'i iklim olarak bir yere taşımak değil hedefimiz. Yenişehir'i bir atölye olarak kullanarak bu çalışmaları tüm ülkeye, kıtaya ve dünyaya yayılmasına destek olmak ve örnek, iyi örnek oluşturma çabamız söz konusu. İklim değişikliğine dirençli bir Yenişehir hazırlamak için Yenişehir Belediyesi olarak sadece bugünün değil yarının ihtiyaçlarını da e, gözeten, çevresel, sosyal, teknolojik açıdan dengeli bir kent inşa etme çabamız var. Bu doğrultuda Birleşmiş Milletler'in belirlemiş olduğu kalkınma amaçları e, doğrultusunda bir çalışma süreci yürüttük ve e, akıllı, yeşil ve dirençli Yenişehir modelini oluşturmaya çalıştık. iki bin otuzda karbon salınımını azaltmaya, iki bin ellide ise nötr emisyon hedefini oluşturmaya çalıştık. Bir kentte yeşil alanlara yürüme mesafesi. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki dört yüz metrede yürüyerek insanların yeşil alana ulaşması gerekiyor. Bu Yenişehir'de ölçtüğümüzde üç yüz metre mesafesinde ama eğer eksik bir alan varsa insanların yeşil alana ulaşması noktasında böyle bir çalışma yapıyoruz. Az önce ifade ettiğim anaokulu erişebilirlik analizini yaptığımızda da e, kentimizde kurmuş olduğumuz e, beceri temelli eğitim merkezlerimizin yine bu mantıkla yerleştirildiğini görebilirsiniz. E, iki bin otuz akıllı e, Yenişehir stratejik planını hazırladık. Bu da Yenişehir'in E, dijitalleşen dünyaya uyumlu, kapsayıcı ve sürdürülebilir bir kent olarak geleceğe hazırlanması amacıyla iki bin otuz Akıllı Şehirler Stratejik Planı'nı hazırladık ve bu doğrultuda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. yüz on yedi veri setiyle Türkiye'de en fazla veri yükleyen, yani yaptığımız çalışmaları alana yükleyerek Türkiye'de herkesin de bu alandan faydalanmasını sağlıyoruz ve yaptığımız çalışmaları da ilan ediyoruz. Bu alana veri yükleyen, en fazla veri yükleyen üçüncü belediyeyiz Türkiye'de. Şu anda bunun dışında yüzde yüze çıkabilmek için de bir e, res, res hayata geçiriyoruz. Silifke'nin e, yüksek kesimlerinde ki Mersin'in ne bilenler çok iyi bilir. En rüzgar alan yer Silifke rüzgarıyla meşhur zaten. Biz dağlarında otuz dönümlük bir alanı kiraladık. Orada da bir rüzgar enerjisinden yararlanarak bir rüzgar gülünü orada hayata geçiriyoruz. Ve Yenişehir Belediye'mizin enerji ihtiyacının yüzde yüzünü bu şekilde karşılamış olacağız. Tabii beceri temelli eğitim merkezlerimizi Yenişehir'de yaşayan herkes, Mersin'de yaşayanlar biliyor. BETEM, BETEM'le BETEM'in özelliği okulumuz yeşil binadır. Ve biz göreve geldikten sonra Yenişehir'de üretilen büyük projelerin yüzde yetmiş sekseni yeşil bina niteliğinde gerçekleşti. Amacımız bilimsel temellere dayalı e, hareket etmek ve buradan örnekler oluşturmak, bu örnekleri ülkemize yaymak. E, bu yolda e, hepimize görev düşüyor. Beni sabırla dinlediğiniz için size e, çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.